Merhaba arkadaşlar, ben uzman öğretiyor nokta com'dan Ünsal Durmuş. Ee, bugün Java serimize devam ediyoruz, eğitim serimize. Ee, bugünkü dersimizde Java programlama dilini inceleyeceğiz. Ee, bakalım öncelikle Java neymiş, ee, nereden nereye gelmiş, bir bunu, bak, bunu inceleyelim. Java nedir? Ee, Java ilk olarak bin dokuz yüz doksan beş yılında geliştirilmiş ve bugün Oracle şirketi tarafından geliştirilmeye devam eden platform bağımsız programlama dilidir. Platform bağımsız nedir? Birazdan göstereceğim. Burada, e, altını çizdiğim nokta platform bağımsız. Yani esasen şimdi söylemek gerekirse, aslında şimdi söyleyebilirim. E, platform bağımsız şu demek, e, bütün platformlarda bağımsız bir şekilde çalışmaktadır. Nasıl yani? Örneğin Mac'te, e, çalışıyor. E, daha sonra Linux'te çalışıyor, Windows'ta çalışıyor. Yani işlemci ve işletim sistemi ayırt etmeksizin, e, problem yaşamadan, e, çalışmaktadır. Sürümlerimize baktığımızda bakın Java ilk olarak bin dokuz yüz doksan beş yılında geliştirilmiş. J D K bir sıfır bin dokuz yüz doksan altı yılında çıkmış. Daha sonra devamındaki sürümlerde bakın, e, iki bin on dört yılına kadar Java sekiz, e, geliştirilmiş. iki bin on yedi itibariyle de Java sekiz resmi olarak desteklenmektedir. Java'nın ana sürümüdür Java sekiz. Bunu da bu kaynağında Wikipedia'dan almış bulunmaktayım. Devam edelim. Bakalım platform bağımsız ne demek? Bunu daha detaylı ve teknik bir şekilde inceleyelim. Şimdi devam ediyorum. Platform bağımsız ne demek? Bakalım platform bağımsız ne demekmiş? Platform bağımsız, bakın burada da yazıyor. Ee, aslında bir sloganla başladı Java. Ee, write, write once, write anywhere. Yani ne demek? Ee, şu demek, bir kere yazın, her yerde çalıştırın demek. Bir kere yazın, her yerde çalıştırın. Ne demek istiyor? Bir kere yazın, her yerde çalıştırın. Mac'te de çalıştırın, Windows'ta da, Linux'ta da çalıştırın demek. Yani hemen hemen bütün işletim sistemlerinde çalışmaktadır. Bunun sebebi de tüm işletim sistemleri için Java sanal makinesi bulunmaktadır. Yani, e, Java Virtual Machine demek. Şimdi daha detaylı inceleyelim arkadaşlar. Bakın burada Java Virtual Machine'lerimiz bulunmakta. Machine'lerimiz bulunmakta. Java Virtual Machine'lerimiz bulunmakta. Java Virtual Machine'lerimiz esasen işletim sistemlerine bağımlıdır. Ne demek istiyorum? Mesela Mac bilgisayarım için Mac'e ait Java Virtual Machine kurmalıyım. Windows'a, Windows bilgisayardaysam eğer, yani Windows işletim sistemindeysem Windows'a ait, e, Java Virtual Machine programını kurmalıyım. Linux'teysem yine Linux'a ait J V M kurmalıyım. Şimdi çalışma mantığını e, inceleyelim. Bakın, önce bizim yazdığımız Java kodları bir nokta java dosyasının içerisinde arkadaşlar. Daha sonra burada bir arada derleyici bulunuyor. Compiler. Compiler sayesinde bizim programımız, yani compiler aslında burada bir adaptör. Yani ne demek istiyorum? Ee, bunu çeviriyor. Neye çeviriyor? Byte kodlara çeviriyor. Bakın, Java dosyasını tutuyor, class dosyasına çeviriyor. Compiler sayesinde. Byte kodlara çeviriyor. Dolayısıyla bizim J V M'lerimiz neyden anlıyor? Byte kodlarından anlıyor. Dolayısıyla Mac'te kullanmış olduğum, yüklemiş olduğum J V M byte kodundan anlıyor ve e, programı çalıştırıyor. Şimdi ne dedim? E, J V M'ler aslında işletim sistemine bağımlı. Yani e, ben Mac'e J V M kurduğum zaman bu byte kodlarından anlıyor ve benim Mac'imde bu programı çalıştırıyor. Yani burada söylemiştim ya, e, bir kere yazın bütün işletim sistemlerinde çalıştırın manasına geliyor bu slogan. Bir defa yazıyorsun ve J V M tarafından aslında e, diğer işletim sistemlerine de yorumlayıp karşımıza çıkartıyor. Bakın, burada derliyor. Burada compiler ediyor, derliyor. Daha sonra burada J V M tarafından da yorumluyor arkadaşlar. Yorumladıktan sonra Mac'te de, Windows'ta da, Linux'te de sorunsuz bir şekilde çalışıyor. İşte bu yüzden bu sloganı oluşturmuş. Yani platform bağımsız. Bir kere yazın, bütün sistemlerde çalıştırın manasına geliyor bu. Hatta bazı programcılar şöyle bir e, bu sloganı hani biraz daha esprili bir şekilde şöyle bir şey demişler. Bir kere yaz, her yerde hata ayıkla diye bir espri de yapmışlar. Bir kere yaz, her yerde hata ayıkla. Şimdi J V M'den bahsettikten sonra J D K'dan ve J R E'den de bahsetmemiz lazım. Şimdi J D K'ya bakalım. J D K nedir? Java ile yazılmış programları çalıştırır. İçinde <clears throat> kütüphaneler bulundurur. Yani bizim aslında şurayı da okuyayım. Bir Java uygulamasını çalıştırmamız için mutlaka Java J D K'ya ihtiyaç vardır. Çünkü gerekli dosyalar bunun içerisindedir. Şimdi bütün benim e, kütüphanelerim bunda, dosyalarım bunda olduğu için dolayısıyla kütüphanesiz benim yaptığım uygulama çalışmaz. Dolayısıyla J D K, Java J D K olmak zorundadır arkadaşlar.
Devam ediyorum. J R E nedir diye bakalım. J R E, bakın J D K'yı ve J V M'i bulunduran çekirdek dosyalardır. J D K'yı kurduğumuzda otomatik olarak da gelmektedir arkadaşlar. Bakın Java Runtime diye bu şekilde J, e, J R E'yi gösteriyor. J R E biraz daha genel arkadaşlar. Bakın J D K'nın içerisinde J R E de bulunmaktadır. Devam ediyorum. Burayı herhalde anladık. Şimdi nesne yönelimlidir. Ne demek nesne yönelimli? Ee, nesne yönelimli bir programlama dilidir. Object Oriented Programlama, yani O O P. Yani nesne yönelimli programlamadır. Class'lar oluşturulur ve objelerle çalıştırılır. Bu ne işe yarar? Yani class'larla, objelerle çalışmak, nesne yönelimli çalışmak ne işimize yarar? Ee, bu daha sistemli ve kolay yazmamızı sağlar. Daha anlaşılabilir bir yapıda olduğunu gösterir. Örneğin biz bir e, çalışmayı gerçekleştiriyoruz. Diyelim bu çalışma beş, beş kişi birden e, çalışmayı yapıyoruz. Şimdi herkesin yazım yöntemi kendine göre baktığımız zaman farklı olabilir. Ama nesne yönelimli çalışırsak herkes e, daha sistemli ve anlaşılır halde çalışır arkadaşlar. Veya biz projeyi bıraktığımızda bizim projemize bir başkası devam ettiği zaman nesne yönelimli çalıştığımız için, sistemli çalıştığımız için bir başkası da zorluk çekmeden programlamaya devam edebilir. Bu yüzden nesne yönelimli, yani Object Oriented programlamadır ve e, sistemli, kalitelidir arkadaşlar. Devam ediyorum. Multithread. Ne demek multithread? Biraz daha içine girelim. Java çoklu iş yapma yeteneğine sahiptir. Yani ne demek bu? Aynı anda başka threadlerde çalışır. Yani aynı anda başka işi yap, yapabilmektedir. Bakın e, siz şöyle düşünün. Şöyle bir örnek verirsem herhalde daha iyi anlaşılacaktır. Somut örnek verirsem daha iyi anlaşılacaktır. Şimdi şöyle düşün. İki tane sensör var. İki sensör de aynı anda veri almak alması gerekiyor. Şimdi normalde biz bir threadle çalışırsak sağda ve solda olsun bizim e, sensörlerimiz. Şimdi önce sağdan bir threadle çalışırsak önce sağdan sonra soldan e, Değer almamız lazım sensörlerden. Ama threadler olduğu için aynı anda hem sağdaki sensörden hem soldaki sensörden aynı anda bilgi alabilmekteyiz arkadaşlar. Bu da aynı anda birden çok işlem yapabildiğini gösterir multithreadler. Bu e, object dediğim gibi O O P yani nesne yönelimli programlamada e, kullanacağımız bir e, metot. E, çok da faydasını göreceğiz. İleri derece Java'da bu konuya giriş yapacağız arkadaşlar. Multithreadler. Bakalım daha sonra ücretsiz olması çok önemli. Arkadaşlar, Oracle şirketi tarafından Java ücretsiz olarak sunulmaktadır. Ücretsiz olarak J D K'yı indiririz. Ücretsiz olarak e, uygulama geliştiririz. Aynı zamanda NetBeans dediğimiz ya da Eclipse dediğimiz bir iki tane yaygın kullanılan I D E'si bulunmaktadır. Ve bu I D E'ler de e, ücretsizdir. Yani ücretsiz, telif hakkı bulunmamaktadır. İstediğiniz kadar gönlünüzce e, uygulama geliştirip bu uygulamaları gönlünüzce kafanız rahat bir şekilde ücretsiz, telif hakkı olmadan satabilirsiniz. Devam ediyorum. Güçlü yönüne bir de bakalım. Kullanım alanı çok geniştir. Bu yüzden güçlüdür arkadaşlar. Ee, bir paket programlama da yapabiliriz. Örneğin Windows'ta normal bir programlama da yapabiliriz. Veya web, web yazılım da, pardon arkadaşlar, web yazılım da yapabiliriz. Veya mobil alanlarda da çok güçlüdür. Ve biliyorsunuz Java Android'in resmi dilidir. Java Android'in resmi dilidir. Eğer Android'de bir e, uygulama geliştirecekseniz mutlaka Java bilmelisiniz arkadaşlar. E, bu da bu e, eğitim videomuzda Java programlama dilini inceledik. Java'nın e, önemli olan birçok özelliğini saydım. E, aslında Java'nın birçok özelliği bulunmakta ama ben önemli olan, dikkat çeken ve e, biraz daha kafamızı kurcalayan e, noktalara değindim. Aslında Java bu anlattığımdan daha güçlü ve daha yaygın bir programlama dili ama elimden geldiğince en e, bilinen yönlerini anlatmaya çalıştım.